Benim güzel öğrencilerim, hepinize selamlar. Gelecek ay LGS bizden nasıl ister? Nasıl ders çalışmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Kasım'da en çok biz nereden gol yiyoruz? Bunların hepsini sizlere anlatacağım. Güzelce bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet sevgili 8'ler, benim canım 8'lerim. Eylül Ekim derken artık Kasım'a da gelmiş bulunuyoruz. Kasım'da önemli bir zaman dilimi var. Bu önemli zaman dilimini şöyle cebe bir atmamız lazım. Önemli bir zaman dilimi çünkü. Bir ara tatil programımız var. Bu ara tatilde güzel bir kamp yapacağız. Bu kanalda da kampla ilgili rehberlik videolarımız olacak. Bence güzelce tavsiye ediyorum. Şöyle güzelce görevlendirmeleriniz olacak, çözeceğiniz sorular olacak. Bunların hepsini böyle güzelce takip edebileceksiniz. Bence şimdiden yerinizi alın. Bildirimleri mi açıyorsunuz? Ne yapın? Yerinizi alın. Çünkü bu ara tatili bizimle birlikte çok güzel bir şekilde geçirebilirsiniz. Şimdi Kasım bizden ne ister? Kasım öncelikle tehlikeli bir ay diyebiliriz. Tehlike çanlarının çalma ihtimali olan bir ay diyebiliriz. Ama bu sizi endişelendirmesin. Bu videoyu izleyen öğrenciler için geçerli değil. Bu videoyu izlemeyenler düşünsün. Niçin? Çünkü LGS öğrencileri en çok bu aylarda bırakmayı, vazgeçmeyi, yapamayacağını düşünüyor. Kuvvetli bir şekilde bunu düşünüyor. Sizler bunu düşünmeyeceksiniz. Çünkü bunun zihninizin size bir oyun olduğunu söylüyorum. Evet, tam da şu an itibariyle söylüyorum bunu. Ortalama her yıl 1 milyon kişinin bu sınava girdiğini düşünürsek bazı arkadaşlarımız hemen daha yarışın başında çalışmamaya karar verebiliyorlar. Bazıları öyle ya da böyle çalışanlar. Ve gerçekten ipin ucunu tutunmaya çalışan da bir tayfa var. İşte bu son saydığım iki tayfa Kasım ve Aralık aylarını atlatamaz ise bırakmaya karar verebiliyor. Sizler o bırakanlardan olmayın diye bırakmamanız için sizlere vereceğim bazı nedenler var. Onları sıralayayım. Bu sebeplerin ilki, yarış başladığı anda herkesin eşit bir şekilde koştuğunu düşünün. Bireysel farklılıklar var. Biraz öndesiniz, biraz arkada ama koşuyorsunuz. Bırakmaya ilk olarak karar verenler hemen bu grubun arkasında kalıyor. Eğer kamp dönemlerini de Kasım'ın içerisinde böyle bir dönem olacak. Ara tatil döneminden bahsediyorum. Gaza basmaya karar verirseniz birazcık yavaşlayanlara bile inanılmaz bir fark atma ihtimaliniz var. Dolayısıyla Kasım ayını stratejik bir ay görürseniz, kendinize söz verirseniz, iyi bir planlama yaparsanız bu farkı yaratmak için muhteşem bir zaman dilimine sahip olmuş olursunuz. İkinci olarak söylemek istediğim şey şu. Soru bankalarınız var. Diyelim ki bir dersten 4 ayrı soru bankanız var, tamam mı? Özellikle ana derslerden bu kadar sayı verdim. Ara derslerde biraz daha az olabilir bu. Ben Kasım ara tatiline geldiğim ana kadar öğrendiğim tüm konulardan, elimde sahip olduğum bu 4 kaynakta da, sizde bu 6 olabilir, 8 olabilir, 3 olabilir, bakın orada değilim şu anda. Sahip olduğum bu 4 kaynaktan da o kaynakların sonuna kadar bunları çözebildim mi? Mesela biz önce akıllı defterlerle öğrencilere temelinizi atın diyoruz. Sonuçta bunları temel atmanız için yazdık. Oturduk arkadaşlarımızla bunu yaptık. Kanalda videoları var, bunları da izleyebilirsiniz. Özellikle konu anlatımı, konu tekrar yapmak isteyen öğrencilere bunun faydası oluyor. Sonrasında yargı yıl boyu serimiz var. Bunlarla dedik ki güçlenin. Kendinizi iyi hissedin ve yukarıya çıkmak için güçlü bir sebebiniz olsun. Bunu güçlü bir adımla atmış olun. Ardından dedik ki soru kaçırmak istemeyen öğrencilerin yanlışa tahammülü yoksa eğer SıfırTolerans dedik. Sıfır toleransla birlikte gözünüzü en yukarıya dikin dedik. Şimdi bu silsilede elinizde zaten bu kaynaklar varsa, eğer yoksa da kendi kaynaklarınızla Kendinize böyle kolay, orta, ortanın biraz daha üstü zor diyebileceğimiz kaynakların sıralamasını yaparak artık Kasım ara tatilinin sonunda bu kaynakların hepsinden soru çözebilmiş olmalısınız. Evet, biz bir ara tatil için bir kamp programı, bir çalışma programı organize edeceğiz ama sizden zaten isteğim Kasım'a henüz girmeden Kasım hedeflerinizi belirleyip aslında 30 günlük o periyodu sizin tasarlamanız. Bununla ilgili şimdiden harekete geçiyor olmanız. Evet, bu video bunun için bir başlangıç olacak. Bu vesileyle sizler ne yapacaksınız? Bomba gibi bir Kasım'ı geride bırakacaksınız. Bir başka madde. Kasım'ın ilk 10 gününü birazcık böyle relax. İkinci 10 gününü tempolu, ara tatile denk geliyor. Son 10 günde de biraz daha o temponun düştüğü, yani birinci ve üçüncü periyodun birbirine benzediği, ikinci periyotta da böyle gaza bastığınız bir zaman dilimi olsun. Böylece insanların ilk olarak o yapamayacaklarını düşündüğü, yarışı havlu attığı bu zaman diliminde sizler aslında rahat bir Kasım ayını geride bırakmış olacaksınız. İkinci 10 günlük dilimde gaza basmak suretiyle bence konularında artık ikinci, üçüncü üniteleri de tamamladığınızı düşünürsek hem hacim arttı, hem sizler soru çözümü yaptınız, soru bankalarınızı bitirdiniz, yanlışlarınıza döndünüz, bunların analizlerini yaptınız ve her şey sizin için mükemmel oldu. Evet, ara tatille ilgili özellikle bu 30 günün nasıl geçmesi gerektiğiyle alakalı sizlere ipuçlarını verdikten sonra denemelerle ilgili de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, duyduğuma göre hala aranızda denemeye girmeyenler varmış. Yapmayın annem. Bu istediğimiz bir şey değil. Niçin biliyor musunuz? Konuları öğrendik. Kendimize en iyi kontrol mekanizması tam olarak denemelerdir. Hocam korkuyorum, sonucu istemediğim gibi gelirse ne yapacağım, ne edeceğim ben bilmiyorum. Siz bana lütfen bir yol gösterin. Evet arkadaşlar, bakın yolun ta kendisi zaten burada. Bizler konu anlatımları yapıyoruz, soru çözümleri yapıyoruz, kamplar organize ediyoruz. Sadece bu kanal bile LGS'den tam puan alabilmeniz için her şeyi size veriyor. O yüzden benim güzel kardeşlerim, sizlerden ricam bir an evvel bu tavsiyeye de uyun. En az haftada bir gün düzenli olarak bir denemeye girin. Bu deneme bugüne kadar öğrendiğiniz konuları içersin. Sonra o denemeden çıkın. Yanlışlarınızı kontrol edin. Hangi ünitelerden kaçmış, niçin kaçmış, ben mi eksiktim, soru tipi mi farklıydı? Bunların hepsini görün. Görün ki sonuçlar performansınıza etki etmeye başlasın. Bakın bir ay evvel de bu tavsiyeleri verdik. Ama buna rağmen onları bilerek hala bu tavsiyeleri yerine getirmeyen arkadaşlar var. İşte zaten bu tavsiyeleri yerine getirme ihtimaliniz 500 tam puana ne kadar uzak olacağınızı da belirliyor ya da yakın olacağınızı. Dolayısıyla bu tavsiyelerin hepsine uyanlar zaten en güçlü aday oluyor. Kim için? O 500 tam puan için. Evet sevgili gençler, benim Kasım ayı için aktaracaklarım bu kadar. Yetmedi tabii ki, videolarımız gelmeye devam edecek. O yüzden kemerlerinizi bağlayın, kulağınızı bize verin. Biz sizler için elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Sorularınız varsa yanıtlayın. Bir sonraki videoda belki onları da ne yaparız? Böyle ismi özel yanıtlamış oluruz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye.